Tarih bir şey arıyorsanız tek adres Mardin. Herhangi bir yer. Yeni Mardin değil, eski Mardin, Midyat.
Arkadaşlar şu an Yunus kuşu bağlıyor.
Şu gördüğünüz bunlar yatak. Şunlar yatak. Çünkü burası inanılmaz sıcak. Sıcak olduğu için insanlar burada yatmaya başlıyor. Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yunus Akın tekrardan. Arkadaşlar bugün Mardin'deyiz ve Midyat tarihi yerleri göstereceğiz arkadaşlar. Herkesin merak ettiği o tarihi yerler ve herkesin merak ettiği hani bazı diziler çekiliyor işte Hercai, Sıla vesaire birkaç tane diziler çekiliyor burada. Ve gerçekten arkadaşlar efsane, inanılmaz muazzam. Ben zaten göstereceğim. Ben kendim de bilmiyorum buraları çoğu arkadaşlar. İlk defa geldim ve gerçekten burayı gördüm. Çok memnun oldum ve çok daha güzel yerler. Ve kardeşim Baver bana rehberlik yapacak. Çünkü buralı kardeşim olduğu için biliyor buraları. Benim bilmediğim yerler kardeşim söyleyecek, gösterecek size aynı şekil.
Arkadaşlar öncelikle herkese merhabalar. Yunus kardeşimle bir Mardin turu yaptık ve onu gerçekten de Mardin'i sevdiğini biliyorduk. Onun için getirdik.
Canımsın kardeşim.
Şu an Midyat'tayız. Midyat konuk evini zaten hepimiz birçoğumuz biliyoruz. Mardin öyle bir yer ki her türlü insan var. Sizler de zaten yer yer her çekim her yerlerini kayda alıyoruz sizler için.
Ve zaten şunu söyleyeceğim. Kardeşim lafımı kusura bakma. Arkadaşlar insanlar uzak yerlerinde işte Almanya, yurt dışı veya Türkiye olan bölgesindeki olan şehirler, şehir dışı sadece şu muazzam güzel yerler, manzaralar için foto çekmek için, video çekmek için, klip çekmek için, işte sinema çekmek için hepsi buraya geliyor. Birazdan göstereceğim tek tek ama merakla bekleyin şimdi arkadaşlar. Gösterelim mi kanka?
Şöyle gösterebiliriz şu an.
Şöyle bir göster, şu güzel manzarayı bir göster. Arkadaşlar gerçekten şurada hangi film çekildi kanka burada?
Hercai çekildi. Daha öncesinde Sıla Boran o filmi çekilmişti. Turistlerin de artık filmlerde izleyip buraya akın ettiklerini de bunu hepimiz biliyoruz.
Ve efsane bir arkadaşlar. Zaten burayı bir de bunu bir de ayrı gece bir manzarası var değil mi kanka?
Tabii tabii.
Gece bir ayrı bir manzarası var. Zaten şu an burası sıcak olduğu için arkadaşlar, bu arada şu an biraz burası sıcak olduğu için şu kafe kapalı. Bunu genelde akşam 8-9 gibi serin olan vaktilerde buraya açıyorlar. Daha güzel oluyor burası. Gerçekten güzel bir manzara böyle. Şu gördüğünüz aynen nargile eşliğinde falan.
Nargile.
Şurası görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten tarihi yerler şöyle.
Fotolar çekiliyor. Şöyle. Bir de aynı şekilde aşağıdaki sokakları göster arkadaşlar. Tarihi yerleri göstereceğiz. Birazdan aşağı ineceğiz. Aşağı göstereceğiz teker teker. Hepsini detaylı bir şekilde hep birlikte göreceğiz. Ve arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hep birlikte aşağı doğru ineceğiz şimdi. Tamam canım, hadi öptüm.
Bir tane can.
Arkadaşlar gerçekten muazzam yerler. Şuraların sokakları falan, işte ara şeyleri şöyle. Boş ara sokaklar şöyle. Görüyorsunuz insanlar işte foto çekiyorlar, ne bileyim şekil şekil şeyler bağlıyorlar. Ne isimleri ne onların?
Puşi.
Puşi. Puşi arkadaşlar, puşi diyorlar onlara. Güzel, gerçekten çok güzel yani. Böyle bir manzara, bir tarih arkadaşlar, eski tarihi şeyler ama çok muazzam, insan böyle bayılıyor. Tavsiye ediyorum buraya arkadaşlar. Midyat'ta gelmeyi kesin tavsiye ediyorum sizlere.
Arkadaşlar şu an Yunus puşi bağlıyor. Selam arkadaşlar. Dediğimiz gibi şu an konaktayız ve Yunus'u getirdik konağa. Gel, kaçma bir yere.
Arkadaşlar şu güzel manzara doğru ilerliyoruz. İnsanlar foto çekiyor ve biz yavaş yavaş çıkalım. Arkadaşlar bunu bağladım. Yorumlarda kaç puan vereceksiniz? Bunu herkes oraya yazsın.
Ben puanımı verdim. %40 verdim ben.
Bir tanesini bana da o kadar komik oldum ki Kemal Sunal'ı geçti. O mu iniyor? Burada mı iniyordun?
Şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Efsane yer ya.
Gidiyoruz.
Tarih.
Şuraya bak Yunus.
Mardin kent. Abi bayağı kokulu yerler. İşte arkadaşlar asıl güzel yer burası. Şöyle arkadaşlar şu güzel olan manzarayı gerçekten insan buralara aşık oluyor. Apayrı bir güzellik var. Yani şöyle bir gelelim.
Şurada gördüğünüz şu, zaten daha demin arkadaşlar aşağıda kahvaltı yaptık. Ve şu alanlar komple. Bir şey soracağım abi. Burası kanka, burası bir kişiye mi ait yoksa
Burası artık belediyenin elinde.
belediye mi aldı burayı?
Yanılmıyorsam. Evet, belediye burada bir video olsun, bir film olsun gidip galiba kaymakamlıktan izin alıyorlar, belge alıyorlar. Sonra gelip burada film çekebiliyorlar.
Mesela video konusunda arkadaşlar şu mesela YouTube'a çekiyoruz. Alt taraftan izin alarak çektik bunu. Mesela izin vermiyorlar, doğru mu kardeşim?
Tabii onlar damda yatma yeridir.
Bunlar ne? Bunlar oturma mı, yatak mı?
Bizde de var.
Yemin et.
Bu yıllardan beri var, evet.
Bu şu an yatak mı? Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Şu gördüğünüz bunlar yatak. Şunlar yatak. Çünkü burası inanılmaz sıcak. Sıcak olduğu için insanlar burada yatmaya başlıyor. Akşamleyin de aynı şekilde sıcak. Yani şu an İstanbul'da kaç derece? Şu an İstanbul'da benim bildiğim kadarıyla 25-26 derece.
İstanbul'u bilmiyorum ama
Burası gece 30 vurdu değil mi kanka?
şu an biz biraz önce baktık %36 mıydı?
39 büyük ihtimal.
36-39'u buldu.
Çok sıcak arkadaşlar. Aşırı biz çıkalım yukarıya.
Çünkü birazdan şimdi terlerimiz de gidecek, onu da biliyoruz.
Bu kafe değil mi? Bu kafe. Baver Bey.
Orası evet kafe.
Evet.
Bir de orası bir salıncak.
Alınca.
Salıncak.
Şöyle bir yer ya. Baver. Baver. Benim normalde gördüğüm fotolar anne çekiyorlar ya, böyle bir tane minare tarzında oluyor.
Evet.
Bu o mu?
O burası değil, o Mardin. Biz akşam onu. Arkadaşlar eski Mardin'deki o kuleden bahsediyor.
Eski Mardin.
Tabii.
Burası Midyat.
Mardin Kulesi'nden bahsediyor.
Burada başka olan şey ne mesela, güzel yerler başka nerede var?
Burada başka güzel ne var biliyor musun? Aşağıdan mağaralar var arkadaşlar. Yeraltı mağaraları.
Oraya gidelim mi?
Oraya da gideriz.
Gidebilir miyiz?
Gideriz değil mi arkadaşlar?
Tamam arkadaşlar, yol olsun oraya da uğrayacağız.
Gideriz.
Şimdi burada birkaç tane video yapmamız gerekiyor. Ondan sonra aşağıda devam edeceğiz. Arkadaşlar aynı şekilde öz tarafa çıkıp güzel o manzarayı size göstermek. Şimdi burada kimin evi, kimin dairesi, odasıydı? Sıla Hanım'mış galiba.
Sıla Hanım, Reyhan, nasılsın Reyhan?
Şurada herhalde onun odası varmış. Bir de onları bir görelim hep beraber. Kim bir arkadaşlar gelelim şöyle bir.
Gelelim. Hanımefendi çok pardon. Güzel bir yer. Şöyle. Arkadaşlar şu an mağaraya geldik. Bu hangi mağara? Kanka?
Burası Midyat Mağarası.
Arkadaşlar Midyat mağarasına geldik ve yukarıda konak yerinden ayrıldık. Şimdi buraya geldik. Çok sıcak olduğu için arkadaşlar orayı gösteremedim, kusura bakmayın. Şimdi burayı hep beraber göreceğiz. Bir gelelim şöyle.
Bir Midyat Mağarası'nı gezelim arkadaşlar.
Hayır bakalım bir ne var ne yok. İki gözümün çiçeği. İki gözümün çiçeği Ahmet o. Gel bakalım arkadaşlar. Vay arkadaşlar efsane yer. Yemin ediyorum efsane yer. Bunlar ne? Bunlar giyiliyor mu?
Arkadaşlar,
Yallah yallah. Yallah.
bu Cüneyt Arkın'ın filmlerine benzedi ya.
Yallah yallah. Leylim leylim leylim.
Arkadaşlar siz de biliyorsunuz eski zamanlarda elektrik yoktu. Şu lambalarla içeriği aydınlatmak için kullanıyorlar.
Peki onun ismi nedir?
Lamba.
Eri. Arkadaşlar bu gördüğünüz şu gaz lambası. Mazot lambası arkadaşlar. Eskiden bunlar,
Bir de ayarı da var arkadaşlar. Pırt pırt diye.
evet doğru söylüyor arkadaşlar. Onun içinde çıra olacak böyle bir fitil.
Fitil.
Fitilleme arkadaşlar, fitilleme oluyor. Fitili takıyor, veriyor ateşi. Ondan sonra ayarlıyorlar işte arkadaşlar. Ve gerçekten çok güzel, muazzam bir yer. Burası çok serin. Hadi bakalım. Şöyle bir yakına gelir misiniz? Bizim de demek istediğimiz şu. Arkadaşlar bu mesela şu. Çok güzel kokuyor. <laughs> Mazot kokusu geliyor. Tamamı şu.
Tarih bir şey arıyorsanız tek adres Mardin. Herhangi bir yer. Yeni Mardin değil, eski Mardin, Midyat ve söylesene rehber kardeşim.
Midyat ula.
Midyat arkadaşlar. <laughs> Evet şöyle arkadaşlar ufaktan bir kaçalım. İlerliyoruz. Şöyle sen tarafa gelelim arkadaşlar. Biz yavaş yavaş kaçalım. Güzel mi? Güzel. Kaçalım. Arkadaşlar burası tandır galiba. Tandır mı bu? Burası bilmiyorum arkadaşlar.
Tandır, tandır.
Tandırmış ama tandır çok büyük.
Şurada burası.
Büyük ekmekler yapılıyor burada galiba. Kocaman ekmekler sanırım.
Arkadaşlar siz de biliyorsunuz tartı. Evet. Gördüğünüz gibi tartı. Şurada
Peki bu ne? Bunu biliyor musun? Ne bu?
salça makinesi.
Evet. Bu domates arkadaşlar, buna koyup döndür bakayım.
Biber salçası. Çıt pırt pırt döndürüyorsun, o da dönüyor.
Şöyle değil mi?
Şu an millete göster şimdi herkes diyecek o nedir o? Kıyma makinesi. Değil mi?
Hep eski arkadaşlar. Bundan çok var bak. Bunlar ne can? Bunlar çok var.
Onlar çapa.
Çapaymış arkadaşlar. Çapa değil mi lan, ne biliyorsun?
Çapa ula. <laughs> Görmüyor musun?
Arkadaşlar çapaysa söyleyin, değilse yorumlarda belirleyin. Devam et. Aşağı in.
Evet arkadaşlar.
Böyle kardeşim.
Görüyorsunuz bu.
Şöyle. Bu mağara arkadaşlar. Bu ikinci mağaramız oldu şu an burası. Aynı sistem. Şöyle. O gerçek olan güzellik olan yer burası. Şöyle gösterelim. Şöyle bir biraz daha uzakta arkadan gelsek şöyle bir. Şu alan arkadaşlar gerçekten efsane bir yer şu alan. Çok serin kanka, doğru mu?
Tabii canım şu an dondum.
Kışın var ya, kışın burası buz gibi olur. Buz gibi. Gelelim şöyle. Bu da makine çalıştırıyor galiba arkadaşımız.
Bu nereye?
Gelelim şöyle. Bak.
Evet.
Şöyle bir gösterebilir misin? <laughs> Gel şöyle Can. Şöyle. O da herhalde koyun şeyi sanırım değil mi? Koyunu soyuyorlar ya arkadaşlar.
Çay.
Çay var mı? Çay isteyen var mı? Çay, çay.
Çay.
<laughs> Demek çaydanlık arkadaşlar. Çok güzel ya. Ya bunlar ne? Bunlar havalandırma mı? Havalandırma. Güzel bir yer. Şöyle kaçalım.
Çok soğuk ula.
Şöyle gidelim.
Soğuk.
Şöyle bir göstereyim, şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunlar da havalandırma böyle. Mağaranın havalandırmaları. Şöyle gelelim. Gelelim şöyle. Gelelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aynı şekil burası da. Burayı eskiden arkadaşlar bunda yoğurt mu, ayran mı, su mu?
Su. Su, su. Burada su içiyorduk biz.
Allah için.
Tabii canım.
Fakat bu
O
hani şeydi?
kafaları.
Aa burada, oradaki çok olan şeyler işte.
Tamam işte.
Gır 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 gır.
Ve bunlar da işte bir şeydir.
Tarla şeyi mi bunlar? He, buralar.
Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar.
Bilen arkadaşlar bu sistem.
Ana.
Türkçe kazan herhalde, kazan bu. Büyük kazan arkadaşlar.
Yavaş bu okudum.
Bunu da arkadaşlar şimdi biraz da karıştıracağız sanırım. Doğru mu?
Tabii.
Evet. Şurada Midyat mağaraları 2 yazıyor arkadaşlar.
Çok soğuk.
Burası da şey işte aynı sistem. Ve çok muhteşem. Vay. Kanka bu şu an eksiye düştü. Hala aşağı doğru çıktı bu. Şöyle arkadaşlar burası da aynı 100 yılların bu arkadaşlar, 100 yılların mağarası. Bu sence kaç senedir var? Var kaç yıllık?
Mağara mı?
Aynen.
Yıllardan beri.
Yani aklımıza alamayacak kadar arkadaşlar 100 yılların mağaralarıdır bunlar ve
Yani biz aklımız ermez. O televizyon var. Lele.
arkadaşlar televizyon şu eski, şu anki televizyonları siz de biliyorsunuz.
Bunu?
Bir ucu burada, bir ucu burada. İşte 10.000 TL, 20.000 TL, 40.000 TL, 50.000 TL kadar televizyon çıkıyor ama atalarımızın, babalarımızın zamanlarında şöyle televizyon vardı arkadaşlar.
Evet.
Şu mağarada arkadaşlar aynı şekilde şöyle bir bak herkes isim falan yazdırmış, aynı sistem. Herkes bir isim bir şeyler yazdırmış kendine. Bu perde herhalde, halı mı perde mi çözemedim bir şey. Çok güzel. Ve şöyle bütün bu masanın üstünde hep yazı. Bir şöyle dikkatli bir şekilde alsana yok. Harita gibi ya, bu kadar bunu yazan insanlar bilmiyorum yani, hiç üşenmediniz mi ya? Bir de arkadaşlar eskiden çeşme yoktu. Şunlarla gidip işte hani herkes şimdi evlerinde birer tane şey var ya, siz söyleyin, musluk var işte, su geliyor, imkan bol şu an.
Kuyulardan, kuyulardan.
Ama eskiden bunların eline alıp işte nenelerimiz, atalarımız gidip kuyulardan, dağlardan su alıp evine getiriyorlardı. Bunlarla işte. Çok güzel gerçekten efsane. Bu da çıkışmış herhalde, burayı kapatmışlar sanırım.
O biz gene dönmemiz lazım.
Evet, dönmemiz gerekiyor gene aynı şekilde.
Dönmelim.
Dönelim arkadaşlar. Bir sonraki mağaraya geçeceğiz. Şimdi bir sonraki mağaraya bakalım. Mağaradan sonra çıkış yapacağız. Arkadaşlar şimdi 3. mağaraya gireceğiz ve çok sıcak. Hemen gidelim. Gerçekten aşırı şekilde yanık olduğum için hemen bir şurayı da görün. Ondan sonra çıkacağız tekrardan. Şöyle bir gelelim.
Bütün tarihi şeyler buradaymış arkadaşlar ya. Buradaymış, biz yanlış yere gitmişiz.
Bu öbür mağaralardan biraz daha canlı arkadaşlar. Aradığımız her şey burada. Her şey arkadaşlar. Şimdi detaylı bir şekilde şurayı bir gösterelim. Şurada arkadaşlar fotoğraflar falan. Bak mesela bir tane atamız burada. Nenemiz, annemiz, harita, Gergüç, Savur, Ömerli, Nusaybin, İdil ve Dargeçit. Midyat, Estel, Mardin, Diyarbakır, Kolbaşı, Çakır, Ne diyor?
Beyaz Su, Nusaybin.
Ayla Pınar, Aylalı Pınar, Çaldere, Toptepe, Losas'ın Beyaz Su, Abasipi. Şöyle bir gelelim.
Bir de Pınarı.
Şöyle arkadaşlar, pardon kardeşim. Şöyle gelelim. Bunlar da arkadaşlar eski Kadri İnan vardı ya. Kardeşleri şöyle arkadaşlar.
Alo.
Ben Kadri İnan. Sandık arkadaşlar, şu anki kızların çeyiz şeyleri arkadaşlar, bizim eski bir tane benim nenemin bundan vardı. Ben memlekete gittiğim zaman Muş arkadaşlar, benim nenemin aynısı bir tane bundan vardı. İçine arkadaşlar bayram şekeri koymuştu ve kitlemişti. Demiştim nene niye bunu koyuyorsun içine? Nene demiş ki bayram gelecek çünkü bayram günü açıp dağıtacağız. Çünkü çok çocuk oldu. Arkadaşlar biliyorsunuz biz Kürtlerde çok çocuk var. O yüzden koyuyordu, kilitleyip bayramda açıyordu. Yani bir iki üç gün önce alıyorlardı. Şöyle inelim aşağı doğru.
Gel gel ne gördün?
Beyefendi benden önce gidiyor.
Gel gel. Gel ne görmüşsün gel.
Şöyle gelelim arkadaşlar. Burası of. Üf. Evet. Şunu fark ettim. Buradaki olan eşyaları alıp yukarı taşımışlar. Doğru mu? Evet. Burası arkadaşlar çok şey olduğu için yankı yapıyor. Çünkü boş ya, yankı yapıyor ses.
Ha.
Beyefendi oturdu. <laughs> Gelelim şöyle. Arkadaşlar yavaş yavaş Bağlar neredesin?
Tamam video çekiyorum.
Bundan o da payını bizi çekiyor herhalde. Gösterebilir misiniz? Şöyle bir girelim şuraya. <clears throat> Şu arkadaşlar. Bu el yapımı. Doğru mu? El yapımı arkadaşlar. Mesela şu anki biliyorsunuz beşikler gerçekten lüks ve herkesin arkadaşlar hani insanın bir hayali, bir çocuğu, bir yavrusu olmaktır. Gerçekten ama şu an mesela bizim çağ, bizim gençlerin, çocukların, yeni gelen nesillerin, şu anki devrin çocuklar arkadaşlar. Nesil şu anki beşikler daha çok lüks.